Evet arkadaşlar, dün dağ bayır gezdik. Motorun hali ortada. Her yer toz, zincire yapışan, zincirin yağına yapışan tozlar vesaire derken motorumuz baya baya bir kirlendi. Güzelce bir temizleyeceğiz. Petrolde yıkayacağım, basınçlıyı da yıkayacağım. Evde de yıkayabiliriz ama basınçlı biraz daha o ayaklığın, az önceki ayaklıktaki ve zincirdeki yağları götürmek için daha etkili olacak diye ne yaptım? Petrole geldim. Basınçlı havayla yıkayacağım. Koltuğun altını, kapakların altını da açıp yıkayacağım dostlar. Hadi başlayalım. Motorumuzu güzelce yıkadık. Gelelim en önemli mevzuya, kurulama mevzusu. Petrolde güzel bir mekan yoktu, gölge bir mekan yoktu. Biliyorsunuz kurulama işlemi mutlaka güzel bir gölge ister. Yoksa çabucak kurur ve kireç kalıntısı bırakır kaburtu üzerinde. O da hoş bir görüntü olmaz. Hadi gelin güzelce bir motorumuzu kurulayalım.
Evet, temizliğimizi güzelce hallettik. Pırıl pırıl oldu. Geçenlerde maalesef çim sulama sisteminin yan tarafına koymuştum. Sabaha kadar maalesef sulanmış ve üzerinde de çok fazla kireç kalıntısı mevcuttu. Kireç kalıntısı eğer çok fazla oluşmamışsa arkadaşlar böyle bir iki yıkamada güzelce kurulayınca geçiyor. Lakin eğer çok fazla kireç kalıntısı meydana gelmişse aracınızda arkadaşlar pastayla bu sorunu giderebilirsiniz. Az önceki o tozlu görüntüsünden eser kalmadı. Pırıl pırıl motorumuzu parlattık. Mal aşığı olmayalım ama malımızı da koruyalım. Her anlamda, hem ülke ekonomisi anlamında, hem aile ekonomisi anlamında, hem de israf anlamında bütün eşyalarımıza olması gerektiği özeni gösterelim arkadaşlar. Evet, güzelce bakın motorumuz temizlendi ve sıfır gibi oldu arkadaşlar. Daha önceki videolarımda motor yıkadıktan sonra yapılması gereken işlemler konusunu işledim. Onları da kanalımda oynatma listesinden, motosiklet oynatma listesinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir de motosikletlerin ateşleme sistemi ıslandığı zaman, özellikle benzinli vasıtalarda, bu arabalar için de geçerli, çalışmayabilir. Dolayısıyla motorumuzu şöyle bir çalıştırdım, ısıttım. Eğer çalışmıyorsa motosikletlerde depo altında bulunan ateşleme sistemini, buji kablolarını, ateşleme bobinini güzelce kurularsanız motosikletiniz rahat bir şekilde çalışacaktır dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal medyalarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.